Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerim, bugün sizlerle çok farklı ve de çok kolay bir teknikle hazırlanabilen muhteşem bir tahinli çörek yapacağız. Çok lezzetli ve bir o kadar da bereketli olan çöreğimizin yapımına hadi hep beraber başlayalım. kırk gramlık mayamız var elimizde. üçte iki oranını alıyoruz. iki yüz milimlik su bardağına doldurduğumuz ılık suyun içine salıp güzelce karıştırarak çözdürüyoruz. Karıştırma kabımıza mayalı suyumuzu alıyoruz. Üzerine bir su bardağı dolusu ılık sütümüzü ekliyoruz. Bir yemek kaşığı şekerimizi, iki yumurtamızı sarısının biri ayrılacak. Şöyle güzelce karıştırıyoruz ve azar azar unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. altı su bardağı un kullandım değerli takipçilerim. Ama undan una, yumurtadan yumurtaya fark ediyor. Kulak memesinden oldukça yumuşak bir hamurumuz olacak. Bu arada tuzumuzu da ekledik. altmış gram kadar bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımızı da ekledik. Yoğurmamıza, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Bakın hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak değerli takipçilerim. Yoğurduğumuz hamurumuzun ağzını kapatalım. Bir on dakika dinlendirelim. Evet, on dakika dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu şöyle ellerimize hafifçe yağlayalım. Birkaç dakika daha yoğuralım. Yoğurduğumuz hamuru en az iki katına gelesiye kadar mayalandıralım. Bu arada tahinimizi hazırlayalım. üç yüz gram kadar tahinimiz var. Üzerine bir küçük fincan sıvı yağ ekliyorum. Birkaç kaşık da un kullanıyorum değerli takipçilerim. Kıvamını birazdan göstereceğim. Bu şekilde hem inceltiyoruz hem de bereketlendiriyoruz tahinimizi. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Kolay sürülebilen bir kıvamda olacak tahinimiz. Tahinimizi bir kenara alalım. Bir bardakta cevizimizi şöyle güzelce dövelim. Dişe gelebilecek bir şekilde. Bakın kıvamı, taneleri bu şekilde olsun.
Mayalanan hamurumuzu görüyoruz değerli takipçilerim. Gayet güzel mayalanmış. Biraz un serptiğimiz tezgahımıza alıyoruz hamurumuzu. Hafifçe uzatıyoruz, büküyoruz iç içe. Önce ikiye, sonra dörde, dört eşit parçaya bölüyoruz. Yumaklar haline getiriyoruz. Bir bezin üzerine alıp üzerini kapatıyoruz. Bir beş on dakika dinlendiriyoruz kolay açılması için. Evet, dinlenmiş bezelerimizin ilkini alıyoruz. Servis tabağından biraz büyük olabilecek şekilde açıyoruz. Bakın bu şekilde. Bir bezin üzerine kaldırıyoruz ve diğer bezelerimizi de aynı bu şekilde açıyoruz değerli takipçilerim. Ara sıra unlamayı ihmal etmiyoruz çünkü hamurumuz gayet yumuşak bir hamur. Açtığımız hamurları da lütfen üst üste koymayalım. Ayrı ayrı serelim bir bezin üzerine. Evet, ilk yaptığımız, ilk açtığımız bezemizi şu an aldık. Üzerine bolca tahinimizi gezdiriyoruz. Açık bir yer kalmayız, kalmayıncaya kadar güzelce sürüyoruz. Üzerine bolca susam ekliyoruz. Cevizimizin yarısını da ekliyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Tekrar susamla beziyoruz ve uçlarından çekiştirerek büyütmeye çalışıyoruz ve bir kare form veriyoruz değerli takipçilerim. Şöyle en az bir tepsi, fırın tepsisi büyüklüğünde büyütüyoruz kare halinde ve rulo şekline getirip bir bezin üzerine alıyoruz. Diğer hamurumuzu da aynı bu şekilde hazırlamak üzere. Evet, tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve gelecek tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, bu bezelerimizi de hazırladık bu şekilde. Kenarlarından çekiştiriyoruz ve ilk yaptığımız ruloyu hamurumuzun kenarına iliştiriyoruz. Uçlarını çekiştiriyoruz ve içe doğru tekrar kıvırıyoruz. Ve bu şekilde tekrar bir rulo haline getiriyoruz. Tezgahımızı hafifçe unluyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurumuzu ortadan ikiye ayırıyoruz. Ucunu tam olarak ayırmayacağız değerli takipçilerim, beş santim kadar kalsın. Ve bir ucundan dışa doğru çevirerek bir çember haline getiriyoruz. Çember haline getirdiğimiz hamurumuzu yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alıyoruz ve tepsi mayası olmak üzere şöyle bir yirmi dakika bekletiyoruz. Evet, tepsi mayası alan hamurumuzu, bir yumurtamız sarısı vardı. Bir yemek kaşığı süt ile karıştırdım. Üzerine güzelce sürüyoruz çöreğimizin. Bolca susam da serpiştiriyoruz. Ve yüz yetmiş beş derecelik fırınımıza alt üst ayarda gönderiyoruz. Altı üstü nar gibi kızarıncaya dek. Tıpkı burada görüldüğü gibi. Çöreğimiz muhteşem bir şekilde pişti değerli takipçilerim. Çok bereketli, çok lezzetli ve çok kolay yapılabilen bir katmer çörek diyelim. Tadına doyulamayacak, çayların yanında baş tacı olacak bir çöreğimiz oldu. Evet, doku testini de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, çok güzel misler gibi kokular var burada değerli takipçilerim. Bakın gayet güzel, kabarmalara doymamış, yüzlerce katı içinde barındıran harikulade bir çörek oldu. Israrla tavsiye ediyorum siz değerli takipçilerime.
Evet sevgili takipçilerim, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.